Fen Edebiyat Fakültesi öğrencilerinin mezun olmadan önce aldıkları pedagojik formasyon eğitimine yeni düzenleme geliyor. Üniversite öğrencilerine öğretmenlik mesleğine dair bilgi ve beceri kazandıran eğitim 3. ve 4. sınıfta verilecek. Böylece mezuniyet sonrası yıl ve zaman kaybı yaşanmayacak.
Bu hafta içinde idi. YÖK Başkanımızla da konuyu görüştük. 3 ve 4. sınıfta formasyonu verelim ve üniversiteyi bitirirken, yani fakülteyi bitirirken böylece formasyon eğitimini de almış olsun dedik ve mutabık kaldık.
Fen Edebiyat Fakültesi öğrencilerine müjde Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan geldi.
Uyuyanlar mı ararsın?
Pedagojik formasyon eğitimi mezun olmadan önce alınacak.
Öğrencilerimiz 3. sınıfa geldiklerinde aynı üniversitenin bünyesinde bulunan eğitim fakültesinden öğretmenlik formasyonu alarak, yani pedagojik formasyon alarak böylece 4 yılın sonunda hem kendi fakültelerinden hem de eğitim fakültesindeki pedagojik formasyon programından mezun olabileceklerdir.
Öğrenciler formasyon eğitimini erken alarak yıl ve zaman kaybı yaşamayacak.
Öğretmen adaylarımızın pedagojik formasyona sahip olmaları, niteliklerinin artması, öğrenci-öğretmen etkileşiminin gelişmesi, ülkemizdeki eğitim sisteminin kalitesinin artması anlamında son derece önemlidir ve ülkemizde öğretmen atamalarında yasal olarak aranan bir zorunluluktur.
Pedagojik formasyon konusunda inisiyatif üniversitelerde. Fen Edebiyat Fakültesi mezunlarının öğretmen adayı olabilmesi için bu eğitimi alması gerekiyor.
Pedagojik formasyon, öğretmenin öğreticilik bilgi ve becerisini geliştiren, onun öğretmenlik niteliklerini etkili hale getiren bir yaklaşım ve uygulamadır.